Normal 300 lira zaten. Sana diyorum ki oyun Steam'de 1150 lira.
Oğlum ama 90, 98 bu adam salak.
Bak. Lan oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Bu adam çok büyük salak.
%87 indirim yok mu?
Oğlum ben bunu lan indirim.
%87 indirim oluyorsa 300'den nasıl daha fazla düşüyor?
Ulan orospu çocuğu bak. Aa! Oğlum.
Adam bak.
Diyorum ki sana.
Oğlum siz gerizekalı mısınız?
Ben gayet mantıklı bir şey söyledim.
Bak oyun 300 lira
Kafayı yiyeceğim.
%67 lan oyun,
ya.
Orospu çocuğu oyun Steam'de 1150 lira.
87 değil. Mal.
Oyun Steam'de 1150 lira olduğu için ben de diyorum ki oyunu 300 liraya gidin alın diyordum. Baktım ki indirim varmış, 100 lira olmuş zaten oyun.
Sakin ol.
Amına koydum.
Just chill. Just chill Ebu Cehil. Ebu Cehil sakin ol.
Bak oğlum bana laf atama.
Bak beni dinlemen gerekiyor. Beni dinlemen gerekiyor. Bak şunu anlaman gerekiyor.
Tamam, hey hey hey.
Epic Games'in bir takım oyunları az fiyattan
Lan Epic Games'in oyunu indirim değil lan değil. Oyunun normalde 1150 lira oldu amına koyayım ya.
bazen gerçekten cahillerle kapışmak yerine sessizliğe bürünüp onlara onay vermen gerekiyor.
Tamam ama.
Tamam dostum, özür dilerim. Ben Mr. Beast ve bu content'te dayan